Merhaba canım takipçilerim, hepiniz günaydın, iyi akşamlar, iyi öğlenler, iyi geceler. Her nerede yaşıyor ve yaşanıyorsanız. Sabah <laughs> Türk kahvemi yaparken sizinle böyle bir muhabbet etmek ve Türk kahvemi yaparken ne yapıyorum, ne ediyorum paylaşmak istedim açıkçası. Şimdi bir kere her şeyden önce şu bardakları inanılmaz çok seviyorum. Bunları bakın şöyle e, bunları aa, bir dakika dur söyleyeceğim. Şimdi çok seviyorum. İnanılmaz güzeller. Bu arada Türk kahvemi içine ne koyuyorum, yanında ne yiyorum? Zayıflarken işte bu süreçte Türk kahvesinin bana nasıl şey oldu ve ne oluyor, ne bitiyor, gündem vesaire falan. Sizinle şöyle bir açıkçası muhabbet etmek istedim. Ee, hemen bir dakika. Gök. Ha, Göktuğ Seramik'ten almıştım. Gerçekten çok güzel. O kadar seviyorum ki el yapımı. Ondan sonra o yüzden valla paylaşmak istedim. Şimdi Kanada'da bizim burada şey çalışmıyor. Ee, nedir onun adı? Yani mesela ben şunu getirmiştim. Ondan sonra başka bir kahve makinesi böyle koskocaman. Ondan sonra ama çalışmadı. Ee, <laughs> ama şunlar çalışıyor özellikle. Ee, işte volt ayarları falan var ya. Ee, o yüzden öyle bir şey var ama Kanada'da mesela Türk şeyleri var. İşte Türk marketleri online böyle bayağı giriyorsun, veriyorsun. Bütün Türkiye'deki bütün Türk markalarının hepsi var. Zaten yani Kanada'da Türkiye'de olan ve olmayan bütün dünya markaları var. Yani hani başından sonuna kadar. Ay bir dakika şunu şöyle yapacağım. Yes. Değil mi? Daha güzel, daha iyi. Evet. Ondan sonra hepsi var. Ee, ama tabii bizim kahve, ama şu kahve çok güzel. Bak şu da çok muhteşem bir kahve. Şimdi bunun yenisini açmadım. Bunun içine sakızlı kahve <laughs> koymuştum. Şeyi, e, neydi onun işte bütün Türk kahveleri var yalnız. Hani kahve dünyası sakızlı kahve, damla sakızlı kahvesi var ya. Ama Türk kahvesi olarak en çok bunu beğeniyorum galiba. Bilmiyorum. Şu da güzel ama bir ara yorumumu söylerim. Ondan sonra sakızlı kahve olarak da bunu kullanıyorum bu arada. Tabii güllü kahve de seviyorum ben. Şimdi yapalım. Ha bir de e, İngiltere'deyken de biz, ben İngiltere'de okurken de bunlardan kullanıyorduk. Bu böyle filtreli, işte içinde su koyuyorsun musluktan, zaten filtre diyor. Musluğun altına da bu arada filtre taktım. Hem oradan filtre ediyor hem buradan <laughs> filtre ediyor. İki taraftan birden filtre ediyor. O şekilde kullanıyorum. Ondan sonra ve çok lezzetli bir su. Gerçekten hani Türkiye'de damacanalardan içtiğimden çok daha güzel diyebilirim. Gerçi Türkiye'de iki tane böyle cam e, şişede gelenler var. E, cam damacanada gelenler var. Onlar çok lezzetli. Onlar güzel oluyor. Onlara lafım yok. E, diğerleri de kullanıyoruz işte bir kısmını. Ondan sonra aa bir de geçen gün bak şöyle bir su aldım. Pure Source e, sekiz nokta beş alkali şeyi varmış. Mesela böyle bir şey içtim. Bir tane şöyle aldım içtim, dışarıdaydık. Ay Özenç'le <laughs> ikimiz de açız. Diyet yapıyoruz ya. Ondan sonra akşam beşten sonra hiçbir şey yemiyorum. Ondan sonra e, şöyle bir bardak olduğu için iki tane şöyle koyuyorum. Ondan sonra bir dakika. Ha, iki tane şöyle koyuyorum. Bir dakika. Bu arada Şevin mesaj atmış. Ee, nedir onun adı? Şevine dur yazacağım biraz sonra. Şimdi e, ve e, bunu koyduktan sonra, bu iki taneyi koyduktan sonra çok önemli bir şey yapacağım. Ve içine çok az tarçın koyacağım. Bunu da e, Selen'den görmüştüm. Selen çok tatlı bir fenomen, eczacı. Ondan sonra gerçekten çok güzel. Şöyle bayağı bir tatlı kaşığı koyuyorum. Hı. Ondan sonra tarçın. Tarçın hem şey yapıyor, tok tutuyor, hem zayıflamaya yardımcı oluyormuş. Ondan sonra ben tadını da seviyorum. Zaten tarçın çok seviyorum. Tarçın bence çok böyle güzel, sihirli bir şey bence kendince. Ee, yemeklerde de çok severim ben tarçın. Mesela e, so- sos yaparım, makarna sosu. E, makarna sosunun içine tarçın koyarım. Ondan sonra gerçekten çok çok lezzetli olur, çok güzel olur. Sonra böyle şöyle bir dakika çekeyim şurayı. Hı. Sonra şöyle koyuyorum. Açılsın. Evet. Bir dakika. Ondan sonra bu arada başka bir şey daha. Ee, sabahları şöyle bir şey kullanıyorum. Bu marka Türkiye'de de vardı. New Nordic. Çok güzeldi. Ondan sonra e, şey e, apple cider, yani elma sirkesi. Elma sirkesi şöyle bir Türk şeyi almıştım ama e, buradaki bütün arkadaşlarım dedi ki Can daha orijinal bir şey almışsın. Türkiye'de gerçekten çok orijinal, çok iyileri var. Şuna çıldırıyorlar mesela Kanada'da. Elma sirkesi çok doğal bir sirke ama Türkiye'de böyle ferm işte çok özel, tamamen organik, filtresiz bilmem ne falan elma sirkeleri var. Sabahları e, yeşil çay, işte mate çayı, greyfurtlu mesela şöyle bir mate çayım var. Bunların içine mesela e, koyuyorsun bir e, dilim limon işte kesiyorum, onu içiyorum. Aha, e, kesiyorum, <laughs> koyuyorum, üstüne bir kaşık sirke koyuyorum, onunla içiyorum. Gerçekten çok güzel oluyor, çok tatlı oluyor. Onu da söyleyebilirim. Bir taraftan da burada kullandığım şöyle ketojenik e, çikolatalar var. Ondan sonra mesela bu koyu şeyli ve e, tuzlu bademli. Şunu mu denesem acaba? Salted almond şu da var. İkisi de no sugar. Şekersiz, karbonhidratsız.
Çikolatalar. Ee, şunu deneyeceğim galiba. Ha bir de Türkiye'de böyle bir marka bak, lavantalı çikolata, bunu çok seviyorum. Ama bunun vegan, aynı markanın, bu markanın vegan ve şeker olanı var. Aşağıya link olarak özellikle koyarız. Olmadı. Ee, nedir onu da oradan alabilirsiniz. Şimdi burada tabağıma şurada şöyle bir parça koyacağım. Şöyle bölünsün. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bugün şimdi bir tür detoks yapacağım. Bugün cumartesi. Cumartesi günleri yemek yemiyorum. Ee, nedir onun adı? Cumartesi günleri e, sadece çayımı içiyorum. İşte sabah bu kahvemi içiyorum. Ondan sonra onun dışında da başka bir şey de yemiyorum. Ee, ha işte sabah, ha şunu anlatıyordum. Sabahları şundan, normalde işte o sirkeli şeyden içiyordum. Ama sabahları bundan iki tane alıyorum ve bol su içiyorum üstüne. Ondan sonra gerçekten zayıflamaya müthiş şekilde yardımcı oluyor. Şimdi bir de bu arada şöyle bir şeye sardım. Bir dakika göstereceğim şimdi. Bu arada yalnız bir şey söyleyeceğim. Gerçekten zayıflamışım, değil mi? Zayıflıyorum yani. Daha var, daha çok var ama e, zayıflıyorum diyelim. Şimdi bu arada bir dakika gel. Şimdi <laughs> gelsin. Şimdi bu arada burada bu e, ben zaten vitamin manyağıyım. Ondan sonra çok severim. Bir dakika şöyle göstereceğim. Ondan sonra whoops, şöyle mesela bir vitamin cenneti. Ama tabii ondan çok daha fazla var. O sadece görünen bir dağın görünen bir kısmı. Şimdi burada şeye sarmış durumdalar insanlar. Özellikle gummies. Hani yani böyle şekersiz, ondan sonra vitaminlerin ya da çeşitli konulardaki vitaminleri e, şekersiz e, şeyleri, jelibonları. Yani o jelibonu hani normalde bazı insanlar hap yiyemiyor ya, içemiyor ya. O yüzden gummies'ler yapmışlar. Ondan sonra ve e, nedir onun adı? Mesela bu şey için, bu kalsiyum ve ay D üç için şöyle bayağı bildiğin şeker. Bak. Ama şekersiz bu arada. İçinde şeker yok. Ondan sonra şöyle mesela bu da saç ve cilt tırnak için. Saç, cilt, tırnak. Ondan sonra için olan bir şey. Ondan sonra özellikle ee, sonra mesela şu çok güzel turmeric, bildiğin zencefil değil mi? Turmeric. Turmeric gummies'i. Bu da çok güzel. Ondan sonra bir dakika. Ay, şundan iki tane alalım. Ondan sonra burada kahvemiz oluyor. Şöyle. Bunun tek kötü yanı şey ya. Tuşu atmıyor. Diğer şeylerin atıyor ya makinaların. Atmıyor ama ben artık alıştım. Onu takip ediyorum bir şekilde. Böyle tam iyice köpürdüğü zaman kapatıyorum. Ondan sonra valla güzel de bir şekilde oluyor. Ee, bu, bu da probiyotik bak. beş milyar probiyotik. Geçen gördüğümde on iki milyar bir şey mi gördüm orada sanki? Bundan da şöyle iki tane koyalım.
Ondan sonra ha oldu. Tamam. O anı yaşatacağım size, kahve dökme anını. Sonra şöyle immün sistem güçlendirici var. C vitamini ve zinkli. Ondan sonra şundan iki tane alalım. Koyalım. Şöyle. Ondan sonra ee, evet. Sonra böyle e, şeyli var. Magnezyum var ama bunu akşam içeceğim. Şu da süper mushroomlu. Yani e, bir sürü çeşit çok iyi gelen mantarların karışımından olan bir şey var. Bak bu da keto. E, ketojenik mesela yapmışlar özellikle. Zaten bu da keto, bu da ketojenik. Ondan sonra evet, başka bir şeyimiz kaldı mı? Ha, şu vardı. Onu zaten aldım. Onu gösterdim. Bayağı evet, tamam, okey, tamamlamışız. Ha, onun dışında şöyle bir şey var. Mesela ashwagandha diye bir şey var. Bunu kullanıyorum. Ee, bu e, Vedik astrolojide de şey, e, Merkürle Ketu yan yana olduğu zaman birisinin haritasında özellikle kullanmasını tavsiye ediyorlar. Ondan sonra e, nedir oranda kullanmasını tavsiye ediyorlar. E, onu da koyuyorum. Sonra suyla beraber içerim. O zihni böyle berraklaştırıyor. Çok iyi geliyor. E, zayıflama sürecine yardımcı oluyor. E, bir de özellikle tabii ki de C vitamini, işte multivitamin. Bunları da mesela gün içinde alıyorum. İşte yemek yediğim zaman özellikle magnezyum ya da e, kullanıyorum. İşte B on iki. Ondan sonra özellikle ha şey çok önemli ya. Bu zayıflama sürecinde e, Meriç'ten de görmüştüm. E, bromelan ve krom. Ondan sonra bunlar da e, zayıflama sürecine çok yardımcı oluyor. Tok tutuyor. Ondan sonra şu vücuttaki ödemi atıyormuş. Onu da özellikle alıyorum. Kesinlikle. Ondan sonra e, bu da güzel. E, C vitamini zaten bütün yani müthiş bir şey. Şu demir. Ondan sonra ondan da bir tane alalım. <laughs> Şey nedir onun adı? Dur C vitamini de alayım bari. <laughs> Ha? <laughs> Ay çok komik ya. Şey, aa bir de çok önemli bir şey söyleyeceğim. Bir dakika, nerede nerede? İnanılmaz önemli. Benim e, astroloğum, e, sonuç olarak ben de astroloji danışmanlığı alıyorum. Yani insan kendisindeki belli şeyleri belli bir noktaya kadar görebiliyor. Ondan sonra hani görüyorum ama ondan sonra daha iyi bir nokta. Aa, içeride şu şu kutu.
Bu şey kudret narı mı ya da başka bir şey herhalde. Bitter melon. Ondan sonra e, benim özellikle haritama baktığı zaman bundan mutlaka kullanmalısın demişti. Ömrünü bir yirmi sene falan uzatır. Sonra araştırdım, okudum. Gerçekten inanılmaz iyi bir şeymiş. Bunu her sabah içersen yirmi sene daha uzun yaşarsın demişti. Ondan sonra bakalım, göreceğiz. <laughs> Ondan sonra ee, şey nedir onun adı? Ee, sonra araştırdım, gerçekten çok ünlü bir şeymiş ve işte insanların sağlığıyla ilgili çok çok pozitif bir etkisi varmış. İnanılmaz şekilde iyiymiş. Pıt pıtı pıt pıtı. Türkiye'de baktım yok galiba. Ondan sonra e, şey, var, şeyi var gerçi. Ekstrası var. Ondan sonra böyle e, içilir şekilde var. E, o tarz bazı şeyleri var. E, öyle de özellikle belki de linke şey eklerim. Ondan sonra e, onlar önemli. Bir de şöyle bir şey var. Ben sabahları mutlaka sabah ve öğleden sonra, ay sabah ve akşam mutlaka, zaten geçenlerde gördüğünüz cilt bakım şeyimi ama orada şeyi atlamışım. Ee, göz şeyimi, göz serumu kesinlikle gözün altına sürüyorum. Yani onu çok net ve açık bir şekilde söyleyebilirim. Gözün altına sürüyorum ve son derece güzel oluyor. Ondan sonra ee, bir dakika. Evet. Yani bu çok önemli. Gözaltı müthiş önemli bir şey. Öyle söyleyeyim. Canım, bir tanem, selam. Bugün şimdi için mi sözleşmiştik? Yani öyle bir şey mi yapmıştık? Ondan sonra benden bekleyecek. <laughs> Ondan sonra e, ya gözlerin altı biliyorsunuz çok inanılmaz şekilde bir sürü insanda kırışıyor, morarıyor, çok kötü oluyor vesaire. O yüzden ben çok uzun zamandır özellikle göz altlarıma devamlı bol bol e, serumlar sürüyorum. E, sabah ve gece. Ondan sonra gerçekten de baktığım zaman yaşıtım vesaire bir sürü kişiye göre göz altlarım çok daha iyi. Ondan sonra bayağı iyi yani. Hani ee, ee, ha canım e, YouTube videosu çekiyorum. YouTube videolarım var. Sonra da arkasını sen sor. Ama YouTube videolarım erkenden biterse hemen sana yazayım. Olur mu? Hemen deneyeyim. Öpüyorum canım. Görüşürüz. Bye bye. Ondan sonra tamam bu sırada Şevin benim çok sevdiğim, inanılmaz değerli e, bir dostum, arkadaşım, canım ciğerim. Öyle söyleyebilirim. Gerçekten bir tanedir. Çok muhteşemdir. Harikadır yani. Şöyle Şevin'in güzelliğini de göstermek istiyorum. Aynı zamanda Şe-, Şevin Balıktaş. Ee, şeyden takip edebilirsiniz Instagram'dan. Muhteşem bir insandır ya. Çok, e, çok değerlidir. Çok bir tanedir. Şimdi şu benim en çok sevdiğim anlardan bir tanesi kahveyi koyma anı. Ondan sonra şöyle bu anı yaşatacağım. Şimdi bakın. Evet. Evet. Hah. Bunun tam oturtma yeri var. Şöyle yalnız bir şekilde inanılmaz köpüklü ve çok güzel yapabiliyorum. Üstüne şimdi bir daha koyduğum için açıldı. Normalde full köpük tabii. Ondan sonra gözlüğümüzü de takalım. Bakın şöyle kahveyi paylaşmak istiyorum. Son derece güzel oldu. Keyifli bir kahve oldu diye düşünüyorum. Ee, bir de tabii oops. Evet. Bu arada e, şöyle bir şey söylemek istiyorum. Yani insanların gerçekten hayatlarında, ellerinde olan, yaşamlarında olan her şeyden keyif almaya odaklanmaları ve pozitif yönelmeleri çok önemli. Bu sırada da mesela benim burada mesela bir sürü böyle evin her yerinde farklı köşede kartlarım var. Oralara gittiğim zaman çeşitli böyle pozitif yönde kartlar çekiyorum. Ve bana hep böyle çok olumlu yönde rehberlik veriyor. Şu kartları da çok seviyorum. Bak Başmelek Mikail'in şöyle bir kart şeyi. Çok seviyorum. Bana çok zor zamanlarda çok rehberlik etti. Hepimiz için bir tane çekiyorum. Ee, okey, tamam. Şunu şöyle gösteriyorum. Başmelek Mikail'den bu durum için sana yardım etmesini iste. Altına da şöyle bak yazıyı gösteriyorum. Sevgili Başmelek Mikail, bana durum neyse onu söylüyorsunuz ve arkasından yardımcı olduğun için çok teşekkür ederim. Lütfen her zaman inanç ve huzurla dolu olmama yardım et. Mesela. Son derece pozitif, son derece böyle insanı umuda, e, olumlu bir duygu haline, e, inanca, teslimiyete yönlendiren bir etkisi var. Ondan sonra o yüzden hep çekerim. Bunu da hepiniz için, hepimiz için çektim. Dilerim hepinize şifa olsun, güzellikler olsun. Şimdi ben kahvemi alıyorum, gidiyorum ve YouTube çekimlerime başlıyorum. Tabii kahvenin yanına da güzel bir su alacağım ve içeceğim. Mua! Mua! Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bu can sizi çok seviyor. Sizi seven bir can. Hoşça kalın.